Yozgat'ta üniversite eğitimini yarıda bırakıp ailesine destek olmak isteyen yirmi bir yaşındaki genç girişimci Seydam Kaya, KOSGEB'ten aldığı destekle çocukluk hayali olan mantı evini açarak kendi işini kurdu.
Şu an yirmi bir yaşındayım. Bu iş yerini açtığımda yirmi yaşındaydım. beş altı senedir bir hayalim vardı. Sürekli düşünüyordum nasıl yapabiliriz, ne yapabilirim, nasıl faydalı olabilirim. Sonra Kayseri'de doğdum, büyüdüm ve e, aslen Boğazlayanlıyım. Yozgat'ta bir mantı evinin eksikliğini fark ettim. Annemin el lezzetine güvenerek beraber konuştuktan sonra mantı evini açabiliriz diye düşündük ve bu konuda adım attık. Ee, KOSGEB'den öncelikle girişimcilik eğitimi aldım. KOSGEB'den daha sonra e, şu an faydalanacağım, yararlanacağım.
Kızımın beş altı yıldır Yozgat'ta mantı evi açma hayali vardı. Ben de ona destek verdim. Birlikte mantı evini açtık. Elimin lezzetine güveniyorum. Kızımın girişimci ruhuna güveniyorum. Birlikte üretim yapıyoruz kızımla birlikte. Bayan genç girişimcileri her zaman için destekliyorum. Kızım gibi genç girişimcileri de görmek beni böyle mutlu ediyor.